Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle unsuz, yağsız, rafine şekersiz yulaftan sufle yapacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle robotumuzun içerisine dört beş yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ekliyoruz. Daha sonra içerisine dört beş yemek kaşığı kadar süt ekliyoruz. Tatlandırıcı olarak ben hurma suyu ekledim. Sizler dilerseniz pekmez, keçiboynuzu özü, hurma özü de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı hurma suyu ekliyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı kakao ekledikten sonra robottan geçiriyorum. Robottan geçirdiğim harcımı kaseme koyuyorum. Son olarak ise içerisine bir veya bir buçuk yemek kaşığı kadar bitter çikolata ekleyip karıştırıyorum. Sizler dilerseniz bitter çikolata eklemeden de pişirebilirsiniz. Ve yulaflı suflemiz hazır. Bu kasenin tamamı yaklaşık üç yüz kalori. Ara öğünde kahvenizin yanına tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.